Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bankanız oyunu oynuyoruz. Benim bankam bu arada bu ikisi değil. Benim bankam bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü çalışan var arkadaşlar. Burada da kutular var. Bakın arkadaşlar, çok iyi şeyler geliyor. Buralardan geliyorlar. Oha arkadaşlar. Bunu hiç görmedim. Oha arkadaşlar, ben bunu hiç görmedim. Baksanıza arkadaşlar. Çok büyük. Oha, çok güzel hem de. Ve 20 dakika var. Neyse. Ben size çalışanlarımı göstereyim. Burada bunlar var. Biraz hastayım. Burada da bunlar var. Burada da bunlar var arkadaşlar. En üst katta da bunlar var. Hele şu arkadaşlar çok iyi. Bir de şu. Bu da bu, bir de bu. Diğerleri zaten az çalışıyor. Evet arkadaşlar. Bir heykellere bakalım. Benim görmüş olduğunuz gibi şuradan parama. Evet arkadaşlar. Ve yeni şey gelmiş burada da. Yeni heykel gelmiş. Evet, hastayım, kusura bakmayın, burnum tıkadık. Baksanıza arkadaşlar, çok iyi de benim param yetmiyor ya. Benim param buna yetiyor da almak istemiyorum şimdi, çok para gider arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abla ne oldu? Evet arkadaşlar. Çok pahalılar arkadaşlar ya. Anlamadım ki. Neyse. Biz şunlara bakalım arkadaşlar. Burada da oh, pahalıymış. Oo arkadaşlar. Ha, yeni burada da yeni şeyler gelmiş. Arkadaşlar artık en iyisi bu değil. En iyisi bu değil arkadaşlar. Şu Vault değil en iyisi. En iyisi Satürn arkadaşlar. Ve ben işte bunları alırım belki arkadaşlar. Ve arkadaşlar bence bunlar yılbaşına geldi. Çünkü bence yılbaşına geldi. Benim de heykellerim çok iyiler hepsi. Burada da bunu açılmasını bekliyoruz. Ve bu da geliyor. Bu da ikinci en iyisi. Yok, bu da üçüncü en iyisi. Ve bu da kocaman hayvan gibi. 20 dakika var bunda da arkadaşlar.
Biz paraları toplayalım şimdi. Bu arada arkadaşlar bir tane sevmediğim bir tane çocuğa hediye etsem. Şu minik boss'u hediye edeyim arkadaşlar. Birisine hediye edeceğim işte ya. Şöyle arkadaşlar gidelim. Bu çocuğa mı hediye etsem? Bu çocuğa hediye edeceğim arkadaşlar. Gel bakalım, al şunu. Aha, hediye ettim. Burada da bunun şeyleri varmış azıcık. Ve burada kamyonların seviyesini artarsam çok güzel şeyler gelecek. Ve arkadaşlar bu çocuğun heykelleri kötü, benimkiler daha iyi. Bakın arkadaşlar burada yılbaşı arabası bile gelmiş. He, ama çok şey var. Oha, çocuğa bak. Oha, taco. Taco arabası var. Rainbow sonra şeyi var. Diamond makası var. Bankası. O bu da Galaxy Mini Boss. Of. Arkadaşlar ya. Çok iyi adam. Burada da benim aynısı şeyden var bir de. Bu da almış. Oha, bu benden kopya verdi. Arkadaşlar ve oyundan çıktı. Zaten beni görünce tabii oyundan çıktı. Ve abi burada bu dörtünü açılmasını bekliyorum. Özellikle şu Galaxy'yi açmak istiyorum. Ben zaten artık yılbaşı geldiği için bunları almayacağım arkadaşlar. O arkadakileri de alacağım. Abi çocuk hiç teşekkür etmiyor ya. Bir boss verdim o kadar. Alo hemşerim, teşekkür etsene bir. Neyse yürü git ya. Oha, bu ikisi açılıyor. Çocuk açıyor. Lan çocuk nerede? Açtı. Ama biz tabii açılınca göremiyoruz. Onlar da bizimkini göremiyor. Bu çocuğa bakalım. Daha bu çocuk bir kat oğlum. Hiç rebirth atmamış da arkadaşlar. Benim rebirth atmam için bu ikisinden aldım zaten ben, bu iki kutudan. Şu ikisinden almam gerekiyor arkadaşlar. Bir şu Bad Boss'u, bir de Ceveltor. Neydi bunun ismi? He, Jolertor. Jolertor'muştu neydi? He.
Neyse arkadaşlar. Bak bunları artık almayacağım. Bunlar eskiden çok iyiydi. Yani ben bunları görünce direkt alıyordum yani. Hiç gözümden kaçırmıyordum. Ve arkadaşlar niye iyi şeyler geldiğini soruyorsanız buradaki kamyonlar sayesinde seviyelerini artarsanız level diyor. Arttırırsanız arkadaşlar çok iyi şeyler gelir. Mesela bunu da alacağım. Zaten bu en kötüsü. Yok, en kötüsü değil. En kötüsü bu kutu arkadaşlar. Bu kutuyu bakmak bile istemiyorum. Çok kötü kutu. Hep çıkıyor arkadaşlar ya. Neyse. Oha, bu çocukta da aynısı var. Oha, bu heykeller de bende var lan. Alo kardeş, benden mi çaldın? Ve bir alt kata bakın. Burada da Galaxy Jazz Boss var. Burada da bir neydi onun ismi ya? Abi bir sürü Lamborghini'si var ya. Ve Rainbow bu adam. Tabi bunun ismini de unuttum. Neyse. Abi özellikle bana şu şeyden hediye etsin ya. Bundan hediye etsin. Oha, bu ne arkadaşlar? Bunu hiç görmedim lan ben. Oha. Öf ya. Keşke bana verse. Abi çok iyi şeyler satın almış ya. Benle aynı kat bile değil. 5 kat bu. Ben 4 katım arkadaşlar. 5 tane rebirth falan atmış ya. Bu rebirth'i atamıyorum. Attım. Oha arkadaşlar. Oha, nasıl attım lan? Arkadaşlar rebirth'i attım. Ve bu rebirth'te de bunları istiyor. Ben bu ikisini aldım arkadaşlar. Bu ikisini aldım. Bu ikisini alamayamamız lazım ama. Ve arkadaşlar az önceki rebirth'te burada şeyler vardı. Ben bunları almadan rebirth attım ya. Oha. Arkadaşlar bu çocukta var. Gelin bakın. Çocuk şimdi şu sarı yer.
Hastayım gene. Kusura bakmayın. Sonra arkadaşlar 3. kat mıydı neydi? Nerede o? Yok burada da değil. Burada. Nerede lan? He bak burada arkadaşlar. Bu çok iyi arkadaşlar. Baksanıza. İki tane nokta devam çok para veriyor. Hem rebirth atabiliriz. Hem rebirth atabiliriz hem de çok para veriyor. Arkadaşlar bu arada rebirth atınca bir şeyimiz gitmiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir şeyimiz gitmedi yani. Azıcık şeyimiz gitti sanki. Evet, azıcık şeyimiz gitti sanki. Buradaki de gitmemesi gerekiyor. Bunu çocuğa verdim. Umarım bunlar açılmıştır. 10 dakika kalmış. Ah neyse. Abi zaten bu da 4 katmış ama ben 5 katım. Ay 5 katım. Ben çocukla aynıyım bu arada arkadaşlar. Bu çocuk da bizden bir fark. Oha! Oo arkadaşlar. Oha! Elmaslara bakın. Arkadaşlar bu adam da çok para veriyor. Bakın bu adam böyle geliyor, elmaslara bakıyor arkadaşlar. Sonra para veriyor. Bunlar da ne abi ya? Oha! Bunlardan da var arkadaşlar. Bunlar ismi Jace Printer. Neyse okuyamadım ya. Bunlar çok iyi arkadaşlar ya. Bir kutularına bakın. Bundan da var. Açabiliyor abi. Baksanıza. Şurada heykellerine bakın arkadaşlar. Kırmızı heykeller var. Ya yuh, burası da spor alanı mı ne? Şaşırıyorum abi. Yuh. Zaten buralarda boş. Abi o kadar iyi şeyleri var ki. Çocuk bize göstermek istiyor. Ya oğlum ben gördüm zaten de. Abi bir tane versen çok iyi. Şunlardan falan ver. Bak bir bundan ver. Bir bundan ver. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hatta buldum. Hatta buldum gold'undan ver. Yani altınından. Ya abi hiçbir şey diyemiyorum. O kadar hastayım ki. Abi bu çocuk da var. Bakalım bu çocuğa. Hepsi pro abi. Şunlara bak ya. Yuh yuh, her şey galaksi bu çocukta.
Oha. Ya oha arkadaşlar. Oha lan arkadaşlar, çok iyi şeyler. Burası da spor alanı. Burada da benim base'im var arkadaşlar. Çok kötü base'im ya. Abi iyi base de. Şimdi çok kötü eşyalar var. Hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Galaxy falan. Ve bunların açılmasına çok az dakika var. En çoku bu. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Şunu da alayım. Aa, anlamıyorum. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer iki sefere Vahşi Batı'da 99 gece videosu çekeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.